YouTube kanalıma hoş geldiniz. Pet şişede kornişon turşusunun yapımını veriyorum. Öncelikle salatalıkları bol suda yıkadım, deldim. Gösterdiğim şekilde kuruyorum. Malzemelerin miktarlarını videonun açıklama kısmında vereceğim. Hem en küçük su şişesinde hem de 1,5 litrelik pet şişede ölçülerini videonun altına yazacağım. Lütfen beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız. Herkese afiyet olsun.